Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yemeğimizi gönderiyor. Allah razı olsun.
Koronavirüs salgın nedeniyle yoğun mesai harcayan ve ailelerini korumak için evlerine gidemeyen sağlık çalışanlarının yakınlarına, yemek yapamayacak durumda olan altmış beş yaş üzeri bireylere, yatalak ve toplumdaki dezavantajlı gruplara Büyükşehir her gün binlerce sofraya sıcak yemek ulaştırıyor.
Vallahi işte her zaman getiriyorlar yani, bizi aç bırakmıyorlar.
Günaydın.
Yalnız yaşıyorum. Yemek pişiremiyorum. Ayaklarımda biraz arıza var.
Sağ olsun Büyükşehir yemeğimi evime getiriyorlar. Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu bize ya, ne mutlu. Ayağımıza yemeğimiz elime geliyor. Akşam yemeğim, öğlen yemeğim var.
Büyükşehir Belediyesi'nin Antalya ve Alanya aşevinde her gün yaklaşık dört bin beş yüz kişi için üç çeşit yemek hazırlanıyor.
Afiyet olsun dede.
Muhittin Bey'e teşekkür ederim, bana yemek gönderiyor.